Allah'ın kulu, gerçekten kutsanmış olanların bildiği ama nadiren paylaştığı bir sır var ve bu sır o kadar güçlü ki onu sadece zihninle değil kalbinle gerçekten anladığında para, iş ve rızıkla ilgili tüm deneyimin sonsuza dek değişecek. Bu sır basitçe şudur: sen asla kıtlıkla tek başına mücadele etmedin. Allah seni o kadar büyük bir bolluk taşımak için şekillendiriyordu ki, eğer bu bolluk daha erken gelseydi, onu ruhsal yapın olmadan taşıyamazdın ve o seni yok ederdi. Tam şu anda bu videoyu izlerken, Allah'ın kararlarının maddi dünyaya ulaşmadan önce tezahür ettiği görünmez boyutta bir şey değişiyor ve bu mesajı tesadüfen bulmadın. Çünkü Allah'ın evreninde tesadüf yok. Sadece gören gözler için işaretler var. Buraya gelmen, Allah'ın sana bilmeni istediği bir şey anlamına geliyor. Deneme dönemi sona erdi ve hasat dönemi başlıyor. Mükemmel olduğun için değil ama artık yozlaşmadan alabilme, nereden geldiğini unutmadan refah içinde olabilme ve çok şeye sahip olup yaratıcının gözünde gerçek zenginliğin özü olan tevazuyu kaybetmeme kapasitesini geliştirdiğin için. Videoyu son saniyesine kadar izle. Çünkü burada açıklanacak olan boş dini teori veya hızlı zenginlik vaatleri değil, Allah'ın rızkının nasıl gerçekten işlediğine dair derin bir gerçek, Peygamber Muhammed ve tarih boyunca seçilmiş kullar tarafından yaşanmış bir gerçek. Bu gerçeği gerçekten özümsediğinde, aklından kalbine ve oradan günlük eylemlerine indiğinde, birkaç ay sonra geriye bakıp şimdiye kadar seni hapseden kıtlık zihniyetinde yaşadığına inanamayacaksın. Senin taşıdığın yorgunluğu anlıyorum. Çünkü bunu Allah'ın birçok kulunun gözlerinde görüyorum. Günlerini durmadan çalışarak geçiriyorlar ama hiç ilerleyemiyorlar. Tüm duaları doğru yapıyorlar ama daha az adanmış insanların refah içinde olduğunu görüyorlar. Az olanı bile sadaka veriyorlar çünkü Allah'a güveniyorlar ama gizlice her zaman az olanı vermek yerine ne zaman alacaklarını merak ediyorlar. Bu ruhsal kafa karışıklığı yıkıcı çünkü sadece durumlara olan güvenini değil, ilahi adalete olan güvenini de aşındırıyor ve tehlikeli iç anlatılar kurmaya başlıyorsun. Belki gerçekten seçilmiş değilsin, belki duaların duyulmuyor, belki sende temel bir kusur var ki başkaları bollukta dinlenirken sen mücadelede kalıyorsun. Ama sana bunu tersine çevirecek bir şey açıklayayım. Allah sevdiği kullardan rızkı esirgemez. Allah olağanüstü bir şey için hazırladığı kullar için rızkı stratejik olarak geciktirir. Çünkü Birine para vermekle birine nesilleri besleyecek, sürdürülebilir zenginlik üretme kapasitesi vermek arasında dev bir fark var. Ve Allah seninle ikincisini yapıyor. Bu da sonucu tehlikeye atmadan aceleye getirilemeyecek içsel bir dönüşüm süreci gerektiriyor. Bazı vahiyler aceleye getirilmemek için yapılmıştır. Bu gerçekleri meditasyon etmek ve ötesine gitmek istiyorsan, 60 gün Allah ile e-book'u öğretilerden daha fazlasını taşıyor, amaçlı yaşamak, refah etmek ve ruhsal bir deneyim için ilahi öğretiler içeriyor. Bu baskı sadece sınırlı süre için mevcut. Link ilk yorumda aşağıda. Kur'an-ı Kerim'de çoğu insanın okuduğu ama azının gerçekten içselleştirdiği derin bir hikmet var ve bu hikmet Allah'ın sadece rızık vermediği ama senin için en iyi olan ölçüde ve zamanda verdiği, senin sabırsızlığına veya kaygına göre değil, hayatının tüm değişkenlerini, geçmişini, şimdini ve geleceğini sonsuz bilgisiyle bildiği için, Allah'tan rızık istediğinde ve cevap hemen gelmediğinde cevabın hayır olduğunu sanıyorsun. Ama gerçekte Allah göremediğin durumları orkestre ediyor, henüz tanışmadığın insanları hizalıyor, henüz maddi planda mevcut olmayan fırsatları hazırlıyor ve en önemlisi sende çalışıyor, kolay parayla gelecek kibirleri kaldırıyor, İhtiyaçta geliştirilebilecek şükranı yerleştiriyor, durumlar imkansız göründüğünde test edilebilecek güveni güçlendiriyor. Peygamber Muhammed, Allah bir kulu severse onu dener diye öğretti. Ücretsiz acı değil, o kulun benzersiz kaderini yerine getirmesi için gereken belirli nitelikleri geliştirmek üzere hassas ayarlanmış zorluklarla ve kader ne kadar büyükse hazırlık süreci o kadar yoğun olur. Yani yolculuğun özellikle zor olduysa bu Allah'ın seni unuttuğunun kanıtı değil, senin için olağanüstü planlarının kanıtıdır. O halde soru, rızkın gelip gelmeyeceği değil. Çünkü Allah her yaratığa rızık vaat etti ve Allah vaatlerini bozmaz. Asıl soru, bolluk geldiğinde kim olacaksın? Zorlukta yoğun bir şekilde onu çağırdıktan sonra refahta Allah'ı unutacak biri mi? Tekrar kaybetme korkusuyla biriktirip cimri ve bencil mi olacaksın? Hala mücadele edenlere küçümseyerek mi bakacaksın? Haftalar önce kendinin orada olduğunu unutarak mı? Yoksa her şeyin Allah'tan ödünç olduğunu ve bir anda alınabileceğini bilerek tevazu içinde mi kalacaksın? Daha fazla aldıkça daha cömert mi olacaksın? Çünkü zenginliğin yoksulluktan daha zor bir test olduğunu anlayacaksın.
Kaynakları kendi egosuna anıtlar inşa etmek için değil, yeryüzünde Allah'ın merhamet aracı olmak için mi kullanacaksın? Kıtlıkta geçirdiğin tüm zaman bu soruları yanıtlıyordu. Seni zenginliği sahip olmadan koruyabilecek bir karakteri oyuyordu. Ve şimdi oyma işi esasen tamamlandı. Ateşten geçip yok olmak yerine rafine oldun. Allah sana amacına uygun kaynakları emanet etmeye hazır. Tüm maddi rızkı yöneten bir ruhsal ilke var ve bu ilke o kadar güçlü ki Allah onu Kur'an-ı Kerim'de açıkça beyan etti. Eğer şükrederseniz nimetlerimi kesinlikle artırırım ama eğer nankör olursanız azabım şiddetlidir. Çoğu insan bu ayeti okur ve ne denildiğinin büyüklüğünü kavramaz çünkü karmaşık formüller arıyorlar. Oysa Allah basit bir denklem sunuyor. Şükran açar, nankörlük kapatır ve yaratılmış evrende bu kuralın istisnası yok. Tüm sıkı çalışmana ve dualarına rağmen rızkının sınırlı olduğunu bilmek istiyor musun? Dürüstçe incele. Şikayet etmek için ne kadar zaman harcıyorsun, şükretmek için ne kadar, hayatında yanlış olan her şeyi konuşmak için ne kadar konuşma, zaten sahip olduklarını kabul etmek için ne kadar, daha fazla istemek için ne kadar dua, Allah'ın zaten verdikleri için saf şükran için ne kadar. Şikayet, durumlar tarafından haklı görünse bile, esasen Allah'ın hikmetine karşı bir suçlama, yaratıcıdan daha iyi bildiğini söylemek ve bu bilinçsiz kibir, göremediğin ama kesinlikle hissedeceğin bir şekilde nimet akışını engelliyor. Yani gerçek finansal değişim için gerçekleşmesi gereken ilk pratik dönüşüm yeni beceriler öğrenmek veya yeni fırsatlar bulmak değil, olsa da yerleri var ama zaten sahip olduklarınla ilişkinin tam bir devrimi. Her günü eksik olanların listesiyle değil, mevcut olanlara derin şükranla başla. Ücretsiz soluduğun hava, Allah'ın ücretsiz akıttığı su, çalışmana izin veren vücut, öğrenip yaratabilen zihin, duygusal olarak seni destekleyen ilişkiler, durumlar, umutsuzluk çığlık attığında umut veren inanç. Hayatındaki bolluğu, finansal zorluklar arasında bile gerçekten, yüzeysel değil ama içten kabul ettiğinde Allah'ın kendi vaadiyle artırmak zorunda olduğu bir ruhsal yasayı etkinleştiriyorsun ve artış, kontrol edemediğin veya öngöremediğin ama durumuna mükemmel uyarlanmış şekillerde geliyor. Radikal şükran sanatını ustalaşan insanlar sürekli artan rızık halinde yaşıyor. Daha yetenekli veya daha sıkı çalıştıkları için değil ama evrendeki tüm kaynak dağılımını yöneten temel ilkeyle hizalandıkları için değer verdiğin çoğalır, değersiz gördüğün azalır ve bu denklemde tarafsızlık yok. Bu mesaj içinde bir şey yaktıysa ve bunu başkalarına taşımak için çağrı hissediyorsan, Kanala üye olabilirsin. Burada kişiselleştirilmiş emojilere ve üyeler için özel videolara erişim var. Desteğin bu kutsal alanı inşa etmeye devam etmemize yardımcı oluyor. Veya Super Thanks bırakabilirsin. Burada ekilen her tohum birinin mucizesinin parçası oluyor ve her bağış kanal bakımına ve hayatları dönüştüren yeni videolar üretmeye gidiyor. Sınırsız rızkı açan ikinci anahtar ve bu kıtlık zihniyetinin sana öğrettiği her şeyi sorgulatacak, tam da lüksü olamayacakmış gibi göründüğünde cömertlik, çünkü fazladan gelen sadaka iyi ama vereni dönüştürmeyen ve ihtiyaçtan gelen sadaka tamamen farklı bir ilahi yanıt seviyesi etkinleştiren temel bir fark var. Az olanı verdiğinde, kendin zorlukta olsan bile birine yardım etmeyi seçtiğinde, bir sonraki yemeğin nereden geleceğini bilmeden tohum eklemek için Allah'a yeterince güvendiğinde evrene bir beyan yapıyorsun. Durumlarımdan daha çok Allah'a güveniyorum, kaynaklarım sınırlı olsa bile sonsuz sağlayıcıya inanıyorum ve maddi ekonomik yasalardan ziyade ruhsal yasalara göre işlev yapmayı seçiyorum. Bu beyan fark edilmeden geçmez. Çünkü Allah sadece ne verdiğini değil, durumunun bağlamındaki ağırlığını görür. Ve sadece 2 dirhemi olan birinin verdiği bir dirhem, 1 milyon dirhemi olan birinin verdiği 1000 dirhemden daha ağır basar ilahi terazide. Peygamber Muhammed bu ilkeyi o kadar radikal yaşadı ki yiyecek bir şey olmadığı günlerde bile biri ihtiyaçla geldiğinde kendisi aç kalsa bile yardım etmenin bir yolunu bulurdu. Ve sen bunun pratik olmadığını veya sorumsuz olduğunu düşünebilirsin. Ama bu aşırı cömertliğin sonucu rızkın tam ihtiyaç anında tamamen beklenmedik kaynaklardan gelmesiydi. Bu sihir veya boş olumlu düşünce değil, basitçe Allah'ın evreninin işleyişi. Allah'ın yeniden doldurabileceğinden daha hızlı veremezsin. Bu bukvalno imkansız. Çünkü verdiğin kaynak banka hesabın değil, Ar-Razzak'ın sonsuz hazinesi ve rızkın senden akmasına izin verdikçe akış o kadar hızlanır. Yani dramatik finansal değişim görmek istiyorsan, olduğun yerden başla. Sadece bir yemek için yeterince varsa, hiç olmayan biriyle yarısını paylaş. Birine yardımcı olabilecek bilgin varsa ücretsiz öğret. Zamanın veya enerjin varsa ihtiyaç duyanı hizmet etmek için kullan. Ve Allah'ın cömertlikte asla yenilmeyen, hiç hayal etmediğin yerlerden almaya başlamasını izle. Şimdi İlhamın eyleme dönüşmesi gereken kritik an geliyor. Çünkü pratik uygulama olmadan ruhsal bilgi bilgelik değil, sadece geçici iyi hissettiren bilgi ve hiçbir şeyi temelden değiştirmiyor. Bu videoda paylaşılan her şey, ilahi zamanlama, şükranın çoğaltıcı olarak, stratejik cömertlik, hepsi güzel teori olarak kalır. Ta ki bu ilkelere göre yaşamaya karar verene kadar, hemen durumun iyileştiğinde değil, daha fazla kaynağın olduğunda değil, şimdi, tam olarak olduğun gibi sahip oldukların ve olmadıklarınla. Allah'ın yanıtladığı inanç, dini kavramlara entelektüel olarak katılan değil, yol tamamen aydınlanmasa bile, ayaklarını hareket ettiren, cüzdan neredeyse boş olsa bile, ellerini vermek için hareket ettiren, durumlar şikayete davet etse bile, ağzını şükran için hareket ettiren ve bu aktif, pasif olmayan inanç, fiziksel planda mucizelerin gerçekleşmesi için koşulları yaratır. İşte önümüzdeki günler için pratik meydan okuman, her sabah başka bir şey yapmadan önce, telefonunu kontrol etmeden veya sorun listeni endişelenmeden önce, en az birkaç dakika derin şükranla geçir, en az 20 şeyi spesifik olarak listele. Sağlık, ilişkiler, özgürlük, dua fırsatı gibi diğerlerinin umutsuzca istediği şeyleri ve hayatındaki zaten var olan bolluğu hisset. Gün içinde kıtlık veya finansal endişe düşünceleri ortaya çıktığında ve çıkacak çünkü derin köklü alışkanlıklar, onları bilinçli olarak Ar-Razzak olarak Allah'a güven beyanıyla değiştir, mekanik onay olarak değil, gerçekten kontrolün kimde olduğunu hatırlama olarak. Ve kritik olarak, önümüzdeki 24 saat içinde birini herhangi bir şekilde yardım edebileceğin biri bul, gerçekten paran yoksa para olması gerekmez, zamanın, bilgin, dikkatin, teşvikin, başka birinin hayatına değer yaratan herhangi bir şey, anında dönüş beklentisi olmadan, çünkü bu tohumları saf niyetle ektiğinde Allah hasadı garanti eder, nasıl mümkün olduğunu görmesen bile. Allah'ın seçilmiş kulu, bu mesajın sonuna geldin ama yeni bir yaşam biçiminin başlangıcına kıtlık korkusuyla değil, sonsuz rızık güveniyle yönetilen, gördüklerinle sınırlı değil, inandıklarınla genişletilen, mevcut durumlarınla tanımlanmayan ama tam olarak olması gerektiği gibi açılan ilahi kaderinle. Karşılaştığın zorluklar zulüm değildi, hazırlıktı. Yaşadığın gecikme ret değildi, koruma ve rafinasyondu. Ve şimdi hazırlık işi tamamlandı. Bolluğu sadece arzulamakla değil, onu hikmetle yönetecek ruhsal olgunluğa sahip olduğun için Allah gerçekten her şeye kadir olduğunu ve hiçbir durumun ol diyen ve her şeyin var olduğu o için zor olmadığını göstermeye hazır. Kıtlık yalanlarına inanarak bir gün daha boşa harcama, her canlıya rızık vaat eden bir tanrıya hizmet ederken endişeyle bir gece daha kaybetme, korkunun kalbinin yapması gerektiğini bildiği adımları atmasını engellemesine izin verme, Çünkü bu ruhsal ilkelere itaatinin diğer tarafında bolluk, amaç ve etki dolu bir hayat seni cesaretle talep etmeni bekliyor. Allah sahip olduklarını çoğaltsın. Hiç hayal etmediğin rızık kapılarını açsın, işine, ilişkilerine, finansına bereket koysun ve sadece kendi dönüşümünü değil, etrafındakilere Allah'ın cömertliğinin aktığı bir kanal olmayı yaşayasın. Mevsimin değişti, zamanın geldi ve sandığından daha hazırsın. Amin.